Oo.
See, ma'am. Take this.
Aa.
Say try this one.
Hello.
Hello, how are you, ma'am?
Bu bizim Bülent Ersoy'a benziyor.
This dance, see, same.
Ettirsene ya şunu şöyle bir. Bayıldım o işe. Ben de buradan mı tutayım? Bu Bülent Ersoy'a benziyor. Tanıyor musun Bülent Ersoy'u?
No, I know it's
Aa, çok ayıp. Duymasın seni vallahi yiyorlar. Gebertirsin. <laughs> Ne yaptın sen? Tanımıyorsun. Safiye hangisi?
this is bigger, bigger, bigger size.
Safiye. Bigger size mı? Evet o zaten bigger bigger.
No, this
Evet. Aa, tam buldun yani Ankaralı Safiye'yi.
evening, this
Aa, aynen ellerde öyle yapıyor. Evet evet.
and then
Aa, sen tanıyorsun yani Safiye'yi.
belly dance.
Anladım. Yani böyle dans ettiğini de biliyorsun.
Belly dance.
Helal ya. <laughs> Aynı Safiye. O Safiye ne kıvırır bir bilsen.
And
Bir sağ bir sol kıvırıyor vallahi.
yes.
Ortalığı karıştırıyor biliyor musun? Ah arkamdan neler yapıyorlar. Ah bilsen Hintli. Ah ağlarsın Hintli. Burcu nerede Burcu? Burcu'yu tanıyor musun Burcu'yu?
Burcu?
Burcu ha tanıdın mı? Tanıyor musun? Burcu Esmersoy. Ya Hintli ya nasıl tanımıyorsun ya? Çıkıyor televizyonlara ben diyor Burcu Esmersoy. Ama soruyoruz sen ne ürettin sanat adına hiçbir şey. Nerede oldun sen Burcu Esmersoy olmuş işte. Allah Allah çok komik yani. Hakikaten komik yani. Sen tanıyor musun? Boylu, çiroz böyle zayıf. Böyle böyle bir şey. En beni güldüren Hint bebekleri oldu. Safiye aynı, Bülent Hanım aynı, Burcu Esmersoy aynı. Oynatan da bana almak için yazık kıyamam böyle. Ha sen tanıyorsun diyorum. Çok komikti, çok tatlıydı, çok tatlıydı, çok tatlıydı. Ya lütfen sen Safiye'yi de tanımıyorsun, Burcu'yu hiç tanımıyorsun. Zaten Burcu'yu kimse tanımıyor da tanıtmaya çalışıyor kendini. Hadi bye bye. Hi.
Ma'am, how are you?
Thank you.
You look like Lady Gaga.
Ya heyecanlandı mı böyle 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 sesli falan konuştun mu?
Yeah. Have a seat.
Bu ses tonuyla heyecanlanırım ben. Ben kadınım kadın. Benim öyle bir filmim var biliyor musun? Ne diyorum biliyor musun Afrodit filmimde?
Will I have a seat?
Ben kadınım kadın. Biraz şehvet biraz da öç demektir kadın diyor. Onu biliyor musun? Biliyor musun?
I don't understand. I only understand English.
Ya ay öyle konuşma. Ay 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 ay.
Lady Gaga.
Aa. Me?
Yeah.
No, Afrodit.
Looking like.
Ya.
Have a seat. I'll show you something in my shop.
Okay. Okay.
Have a seat.
Oh. This is Kashmir?
Beautiful. Yeah, this is Kashmir.
Silk Kashmir.
Yeah, this is silk.
Oh, işte Hindistan bu yani.
Feel this. Feel this. I have some beautiful colors.
Dokunma öyle mi göğsüme?
You like pink?
İşte Hintli. Sen bunu numaradan koydun ama göğsüme dokundun. Sen kimin göğsüne dokunduğunu biliyor musun Hintli?
This is only Kashmir. Have a seat.
Bir dakika, bir dakika bebeğim.
This is only Kashmir.
Bebeğim sen şimdi onu da koy. Tamam onu da bir okey koyalım.
This is full Kashmir.
Göğüse dokunmadan. Ama yine dokundun alttan yani.
Nice, nice colors.
Ne yapıyorsun ya? Sen kimin göğsüne dokunduğunu biliyor musun?
You speak Turkish?
You speak Turkish?
No, I speak English.
Why? Only English. Oh my God.
English, Kashmiri, Hindi, French.
Oh. My darling.
Yes, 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 tell me.
Oh. Yani şey, my darling.
Oh.
Okay.
This is actually this price, but I give you discount.
My darling. Ha, indireceğim.
I give you discount. This choose how many?
Really?
Yeah, I give you discount.
How much discount?
20%.
Really?
20%.
Oh my darling.
I give 10%, but for you 20%.
Ya?
Yeah.
Yani beğendin beni.
Yes.
Anladın mı aldan?
Yes, yes. You choose how many you like, at least, because it's only for good luck.
Anladım, anladım. My darling, tomorrow.
Good luck. No.
I'm come back tomorrow.
And no tomorrow. Who sees tomorrow?
Ya I'm come back.
Who sees? I give which one you like, at least for good luck. Good luck.
Ya sen beni istemiyorsun, sadece bunu satmak istiyorsun.
I give you.
İstemiyorum ya. Allah Allah. Ya diyeceksiniz ki arkadaşlarınız nerede? Tek başına o kadar gün geçirdiniz. Yani baktım birisi başka bir şey yapmak istiyor, başka bir şey yapmak istiyor. Aa, öyle mi dedim ya, ben gidiyorum dedim. Tek başına giderim ve alışverişimi yaparım ve yaptım. Muhteşem de oldu. Eğlendim ve çok tatlıydı. Yani herkes o gün orada çok tatlıydı. Ben hayatımda böyle eğlendiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum.
Öne doğru bakıyoruz.
Ay bir daha dur ay bismillah dur.
Değiştiriyoruz.
Değiştirdik. Öbürüne de bak. Ay dur dur. <laughs> Bende de bel fıtığı var. Ay dur ayağıma kramp girdi. O yoga biraz tabii ki bizim bütün streslerimizi alsın diye gittik oraya. Ama yoga yogalıktan çıktı. Olduk gülmekten kendimize alamadık.
Ayaklar açık. Daha fazla. Biraz daha lütfen. Tamam.
Bu yırtılırsa ortadan giderse sorumlusun sen. Açtı ayağı, açtı, ayağı açtı be.
Ay.
Bir ayağınızı.
Ah şöyle bak, şöyle tut.
Evet, aynen.
Bak nereye baktın? Bak. <laughs>
Dizinizi kırarak öne doğru.
Burcu sağ mıydık, sol muyduk? Ha? Bir dakika dur. Ya sen bana değmeden yap. Ya bir de
Safiye Hanım'a doğru bakmanız lazım.
Ha, Safiye'ye bakmam lazım. Sen de o tarafa bak, bana bakma.
İyi gelir diye düşünmüştüm ama çok daha farklı bir yere doğru gitti. Faik Bey yine sağ olsun bizi güldürdü ama yaptığı hareketlerin yogayla hiçbir şekilde alakası yoktu.
Tamam işte çok güzel yaptınız. Sırtınızı düzeltebiliyor musunuz biraz? Çok az. Aynaya yapıştırabiliyor musunuz? Biraz, evet. Çok güzel.
Ay şahane oldu.
Faik Bey bravo.
Faik iç.
Kollarımızı açtık.
Hayatım iç donunu giydin mi? İçliğini giydin mi hayatım? Patlar matlar.
Parmak uçlarınıza değeceksiniz, ayak parmaklarınıza.
İmkanı yok.
Nasıl bir deneyin?
İmkanı yok onun.
Kafama geldi. Kafam Allah gözüm kör olmasın. Manyak.
Muhteşem bir yerdeyim. İnanılmaz güzel. İşte budur. Wow. Hint kapısından geçmemek olmazdı. Wow. Hi. Ne yiyorsunuz? Ne yiyorsun? Oo, yakışıklım. Oh, thank you very much. Thank you, thank you. Thank you. Yes. Vay be. Şöyle dokunabilir miyim sana? Çok yakışıklıymışsın. Ya bir türlü bir Hintli bulamadım. Sen olur musun? One more please.
Thank you.
Thank you. <laughs> Çok da mahcup. Mahsus yapıyorum öyle ama mahcup. Çok heyecanlandırıyor beni Hindistan. Birinci Dünya Savaşı, Afgan Savaşı'nda, hatta Çanakkale Savaşı'nda Hintli askerler gelip ölmüş ve isimleri burada yazılı. Hint kapısına gittim. O nasıl bir görkem? O nasıl bir görkem? Çok duygulandım. Çanakkale'de savaşmış Hintli askerler bile yatıyordu. Çok duygulandım ve muhteşem bir yer. Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.